दिल को लगा के लुट जाना इश्क है।
Selamün aleyküm.
Ve aleyküm selam, günaydın.
Acele et. Ya başka biri beni beğenirse?
Kim buna cesaret edebilir ki? Merak etme. Yakında onlarla konuşurum.
Rıza ve Samira'nın yanı sıra senin ve Nimra'nın düğününü de kesinleştirdim.
Anne, ben onunla evlenemem.
Hayatın için bir karar vermeden önce fikrini mi sormam gerekiyor?
Anne, ben İsra'yı seviyorum ve onunla evleneceğim.
Yakın arkadaşım Meryem kızımız için bir teklif getirdi.
Şahzib, beni lütfen buradan götür.
İsra, ne oldu?
Annem Haris'le benim düğünümü ayarladı.
Damadın adı?
Şazip Saadet.
Gelinin adı?
İsra. Gelinin adı İsra Vakar. Anne, bu İsra. Ben onu... İsra! İsra! Bekle! İsra'dan beni ancak ölüm ayırır. Ve o kadar çabuk ölmeyeceğim.
Kendini ne sanıyorsun? Şahzib, hemen evime gitmek istiyorum. Babam şu anda ne haldedir biliyor musun sen?
Çünkü başka seçeneğim yoktu.
Baba ne oldu?
Vazgeçemem 1 Kasım Çarşamba gününden itibaren hafta içi her gün Kanal 7'de.